Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 1 milyonuncu bölüm falan olduk herhalde diye düşünüyorum. <laughs>
Bölüm sayısını evet unuttum. 86 mı 87 mi öyle bir şey sanki.
86'ya giriyoruz artık.
Vay anasını.
86'yı dolduruyoruz falan. <laughs>
<laughs> Evet.
Kayıt kaseti dolduruyoruz.
Evet. Nasılsınız ya? Nasıl gidiyor?
İyi çok şükür ya. Kaset doldurunca deyince aklıma şey geldi. Eskiden kaset ters çevirir bir daha şey yapardık ya.
Evet.
Doldururduk kasetleri falan. Öyle bir nostalji geldi.
Evet.
Tabii
Ya bu ara
O kadar mı
biz
zaten
yaşlısın ya?
yeni nesil bilmez. <laughs> Kalemle falan sarardık kasetlere.
O kadar yaşlı değilsin ya.
ne diyor? Ne oluyor ya? Ben anlamadım ki.
O kadar yaşlı olmaması lazım diyorum.
<laughs> Ha evet. De bilmiyorum, ben de hatırlıyorum kasetleri. Tam son anda denk geldik herhalde.
Evet evet.
Zaten filmlerde bir 93 yapımı izledik geçen hafta. Bu hafta da 96 yapımı film konuşacağız. Yani biraz bir evet.
90'lardan gidiyoruz yani. Çocukluğumuz.
<laughs> Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bu hafta Fargo konuşacağız. 96 yapımı Coen kardeşlerin filmi. Aslında film oldukça bilinen, oldukça meşhur, oldukça üstüne konuşulmuş bir film. Fakat sanıyorum bizim bir eksikliğimiz oldu burada. Biz ufak bir talihsizlik yaşamışız bu konuda. Hemen bu açığı kapatalım. Bu filmi hem kış ayı hem kış temasına uygun olduğu için hemen konuşalım dedik. Aslında Fargo konusu itibariyle de bence çok meşhur bir film diye düşünüyorum ama yine de bahsedelim. Filmin başında gerçek olaylara dayandığına dair bir yazı ile giriş yapıyoruz ve telaşlı bir satış müdürü görüyoruz. Paraya sıkışmış, para ihtiyacı olan telaşlı bir satış müdürü ve iki adamla münasebetiyle yine filme başlıyoruz. Diyor ki benim karımı kaçırın, onun zengin babasından parayı alacağım ve parayı aramızda paylaşacağız. Film böyle başlıyor. Tuhaf bir hikaye, ilginç bir hikaye. Tam bir kara mizah, tam bir Coen filmi bence. Coen kardeşlerin filmi. İsterseniz filme dair ne düşünüyoruz, filmden ne anladık hep beraber konuşalım.
Yani Coen kardeşlerin filmleri kanalımızda çok aslında. Ne vardı? No Country for Old Men var. Inside Llewyn Davis var. Değil mi? Başka bir tane daha var mıydı?
Evet.
Başka yok değil mi? Bu ikisi var. Şimdi bu üçüncü oldu galiba.
Serious Man var.
Efendim? Ha bir de şey var. A Serious Man vardı.
Serious Man var.
Doğru doğru. Bu dördüncü filmimiz oldu. Coen kardeşleri seviyoruz anlaşılan. <laughs> Ya da merak ediyoruz. Ama ben her izlediğimde abi ben anlamıyorum ya bu adamların ne yapmaya çalıştığını, ne yaptığını. Yani değişik bir mizah anlayışları olduğu kesin. Yani izletiyor mu?
Evet, ufak tefek absürtlükleri var, araları sokmayı başarıyorlar yani.
Hah.
Gerçi çok olağan hikayeler anlatıyorlar gibi geliyor insan ya da film atmosferinde karşımıza çıkacak şeyler gibi ama kendi imzaları diyoruz ya böyle, onu bazen hissediyorum, bazen dediğin gibi zor buluyorum anlamlandırmak açısından. Ha diyorum bunu Coen'ler münasebetiyle imza atmışlar burada falan diye. Kendilerine has yapısını biraz da böyle sanki bilinçaltı hissediyoruz, değişik oluyor.
Evet yani yaklaşımları bana biraz değişik geliyor. Ama mesela izlerken hani keyif aldım özellikle bu filmi. Sanki diğerlerinin içinde bir tık daha öteye geçti gibi. Tabii No Country for Old Men ayrı, onun kalitesi farklı da. Yani eğlence açısından, izlenebilirlik açısından Bence biraz daha aksiyonlu ve akıcıydı diğerlerine nazaran. Bana öyle geldi.
Bir de bu filmin sanki kara komedisi daha barizdi diğerlerine göre. Yani Inside Llewyn Davis'te zaten öyle bir şey hissetmedik. No Country for Old Men'de ana karakterimiz, o zihnimize kazınan karakter başlı başına bir simge gibiydi. Ama bunda bariz serpiştirilmiş kara komedi filmin tamamına bence.
Bu noktada size katılıyorum Gözlü Bey. Bir de şöyle bir durum var bence. Bazı sahnelerde kasıtlı olarak böyle es verilmiş. Yani konuşma, diyalog yavaş yavaş devam ediyor, bitiyor. Ondan sonra 3-4 saniye boyunca ekranda kalmaya devam ediyorsunuz. O zaman oradaki o absürtlüğün, saçmalığın ya da nasıl diyeyim mizahın daha iyi idrak etmesini sağlanacak bir fırsat yaratılmış gibi. Onu düşünmeye devam ediyorsunuz ve evet çok aptalca falan filan diyorsunuz böyle kendi kendinize. Birçok sahnede ben bunu hissettim. Belki Keklik Bey bu noktada kamera açısından ve karakterlere odaklanma noktasından daha derin bahseder ama çok başarılı bir şekilde yapmışlar bunu yani.
Ya burada ona girmeden önce şunu söyleyeyim. Genel olarak açıkçası ya filmi izledikten sonra ben çok fazla not almadım. Çünkü çok fazla alınacak bir şey bulmadım. Hani bu filmin çok böyle mesajı, derinliği, teması, metaforu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sadece şey var. Ne derler? Bunu aslında yayın öncesi de kendi, kendi aramızda konuştuk. Bu konuda zaten Gözlüklü Bey'in katılacağını düşünüyorum. Bir kısımda sadelik var. Bir kısımda da şey var. Bir kaos var. Yani diğer tarafta adam karısını kaçırttırıyor, fidye istettiriyor. İşte ölümler oluyor, kovalamaca bir şeyler falan. Diğer tarafta bizim polis memurumuz var işte şey, ismini unuttum kadının. Onun mesela hikayesini izliyoruz.
Evet.
Ha, March, aynen March. Onun hikayesini izliyoruz. Kadın gidiyor çok böyle normal bir şekilde sohbet ediyor. Aa, abi böyle bir olay var. Hani tanıyor mu ya da şöyle çok basit. Hani inanılmaz, hani zaten hamileliğine vurgu var ama hani bir bağlantı çözemedim orada açıkçası.
Sabah rutinini yapıyor, kahvaltısını falan yapıyor, kocası onu çekiyor.
Evet.
Orada mesela bir de şey var.
Aynen, çok düz normal bir hayat var.
Rolleri değişmişlik de var mesela fark ederseniz.
Tabii.
Hem normallik var hem mesela adamın feminen bir tarzı, işte sanatsal bir yaklaşımı, ona kahvaltı hazırlama isteği falan var.
Evet, adam evde kadın çalışıyor gibi.
Aynen.
Ama bu normalleşmiş şekilde.
Bir de aynen. Orada da mesela rollere güzel bir vurgu yapmışlar gibi hissettim ben. Bir de üzerine işte bu dediğin gibi geliyor işte ortağı ona çay getirmiş, çok normal bir şekilde karşılıyor. Bu seni sıcak tutar diyor. Orada bir ölü olan adamlar var. Hatta bir tanesi polis, çok ciddi bir olay oldu ortada. Sakin sakin yaklaşıyorlar falan. Yakışıklıymış da yazık olmuş falan gibi böyle çok alelade bir yaklaşım. Değişik yani.
Şimdi polisin hamileliğiyle ilgili şöyle bir absürt şey söyleyeceğim. Şimdi ana karakterimiz yine burada çok ikonik bir karakterdi farkındaysanız. Ve filmin sonunda yakalandı. <laughs> Kim tarafından? Ifıl ıfıl yürüyen 7 aylık hamile bir polis tarafından. Ve bu katil kürekle ortağının kafasını parçalayıp onu odun öğütücüye atmış bir adam hamile polis tarafından tutuklanıp arabaya konulmuş.
Bir adam. Bir adam.
Hani absürtlük bence bayağı
Evet. Abi o özellikle
Orada arabadaki sosyal de söylemek lazım. O da mükemmeldi ya böyle. Ya ne oldu şimdi? Yaptığına değdi mi? Bak insanlar öldü falan.
he aynen.
<laughs> Çok güzeldi ya.
Yani böyle yok, ne yaptın, ne oldu yani anladım falan gibisine ve o adamın da mesela ortağın odun şeyde parçalama sahnesi de çok komik.
Ben bayıldım oraya.
Sesten duymuyor ya polis diyor işte falan.
İşte dur diyor. O da şey yapmaya son rozetini kafasını gösteriyor falan. Böyle değişik bir diyalog da şey yapmış. Hani eğlenceliydi o konuda da. Ya filmin Coen biraderler filmi dedirten bana bu filmin şeyi. Bu işte karma inancı abi. Filmde kötü insanların başına kötü şeyler geliyor. Bu Coen biraderler bunu gerçekten yapıyor yani. Hani mesela özellikle Inside Llewyn Davis vardı. Onda da öyleydi. Adam hani bir türlü işin içinden çıkamıyordu böyle o kendi şeyinden dolayı. Serious Man'de de öyle. No Country for Old Men. Hani ortada bir para var ve herkes o paranın peşinden giderken herkes ölüyor mesela. O tarz bir hikayeye dönüşüyor olaylar. Ama mesela tam ya full iyilik diyebileceğimiz karakter.
Orada ama bu No Country for Old Men'de ihtiyarlara yer yok da asıl kötü karakterimiz psikopatımız ölmemişti ama ben ona içerledim, o bilmiyorum, ayrı bir durum.
Ya evet onu biraz daha ayrı değerlendirebiliriz ama genel olarak para peşinde koşan özellikle bizim Josh Brolin'in oynadığı karakter mesela orada da hani para için hani mesela orada çatışma sonrası buluyordu kaçıyordu falan. Onun olmayan bir parayı aldığı için o öyle cezalandırılıyordu. Belki diğeri hani kendi işini yaptığı için herhangi bir şey yok ki zaten bunda da mesela iki tane suçludan en aslında suçlusu kim? Ortağı gibi gözüküyor. Hani ilk başta polisi vurdu şeyi vurdu. Ama mesela kim ölüyor? O diğeri ölüyor. Ortağı sadece hapse giriyor. Mesela karma açısından baktığında diğeri daha çok cezalandırıyor. Neden? Çünkü diğerini kandırıyor böyle kendince bir hesaplaşma içine giriyor ama diğeri basit adam.
Dürüst değil diyorsun.
Böyle ha aynen diğeri neyse o yani anladın mı?
<laughs> Kötüyse dümdüz kötü.
Dümdüz kötü adam gerektiğinde vuruyor, gerekmediğinde hiç şey yapmıyor ama diğeri mesela öyle şeylerin içine giriyor. Böyle düşündüğünde o tarz bir karma inancı var gibi. Zaten polis karakterin abi dediğin gibi yani 7 aylık mıydı artık tam hatırlamıyorum. Hiçbir şekilde olmadan, hiç burnu kanamadan böyle bir şey suçluyu direkt alması, tutuklaması bu kadar karmaşık bir olayda. Değişikti yani bu filmin yaklaşımı o konuda. Daha doğrusu değişik derken ya tam bir Coen biraderler filmi dedirtti bence.
Evet, katılıyorum. Yani ikonik karakterler, absürtlük bilemiyorum. Ben de çok Coen kardeşlerin imzası bariz belli gibi hissettim bu filmde. Yani belki onca yılın duymuşluğu da vardır bunda. Yani biz biraz izlemekte tabii geç kaldık ama yine de Coen mesela Inside Llewyn Davis'te konuşurken biz hani tam hissetmedik bunu. Yani böyle çok cins bir karakter çıkmadı gibi. Sonra o dediğin saçma olaylar yok gibi düşünmüştük. Ama bunda yani hepsi var gibiydi. Hep kendi imzalarından böyle parça parça kısım kısım koymuşlar gibiydi.
Bu arada ben yönetmenlerin bakış açıları ve bulmuş oldukları ufak nüanslardaki keyfi çok seviyorum. Yani mesela bizim polis karakter kadınlara erkekle tanımlamasını istiyordu. Onu soruyordu. Küçük olana komik görünüyor diyordu. En başta çok garip geliyor böyle. Sonra düşünüyorum ben. Ben olsam nasıl tarif ederdim diye. Adamı tarif edemedim ve bulduğum en iyi cevap komik görünüyor <laughs> oldu yani.
Sonra film ilerleyen başka bir sahnede tekrar aynı şekilde adamın neye benzediğini soruyor. Orada komik görünüyor diye ifade ediyor. Yani aslında çok yalın, basit bir ifade.
Evet, harikaydı.
Yani böyle komik geliyor size gerçekten. Hayır canım öyle değil, gerçeği yansıtmıyor falan diye düşünüyorsunuz ama nasıl tarif edeceğini diye sorsan gerçekten de o karakter için, o oyuncu için en iyi tarif oymuş gibi geliyor. Yani bu bulmuş oldukları basit bakış açıları filmi çok renklendirmiş gibi geliyor bana.
Ben size şimdi şöyle bir soru yönelteceğim. Filmin sizce bu kadar sevilmesinin sebebi ne? Bir de filmde çatışma neydi sizce? Ben bu iki soruyu sormak istiyorum.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Filmin sevilmesinin sebebi dönemiyle alakalı, daha doğrusu dönemindeki şey sadeliği ve hani dedik ya absürt karakter. Böyle fark ediliyor film. Hani dedik yani hem suçlularıyla hem mesela işte şey kendince işte karısını kaçırttıran adam tiplemesiyle, polis karakteriyle falan ve bir de zaten Paul Bunyan mı diyorlardı şey, o bir tane saçma bir heykelleri var mesela büyük. Hani tam böyle ne derler ikonik olacak görsellere sahip ve sahnelere sahip. O yönden film biraz izleyeni yakalamış bence ve film çok basit bir film. Dedik ya filmin böyle katman katman bir şey yok bence. Film tam bir aslında bence ders niteliğinde okutabilecek film. Buradan da şey kameralarla ilgili olan şeye sonradan geçeyim. Çünkü Business Bey'in söyleyecekleri var. O yönden filmin o yakalayıcılığı insanda etki bırakıyor bence.
Evet, Keklik Bey filminden sevilene dair gayet güzel açıklama getirdi. Benim noktada katkı sunabileceğim şöyle bir bakış açım var. Filmde bizim 2000'li yıllardan sonrasında alışık olmuş senaryo serisinden farklı bir sıralama söz konusu bence. Bir de sanırım şeyi biraz önce Gözlüklü Bey'in değinmiş olduğu gibi çok iyi ayrıştırmış. Yani sadelik ve kaostaki o çizgi çok keskin bir şekilde ortada. Bu yüzden benim filmin başarılı bulduğum noktalardan bir tanesi şu: ortada devasa bir kötülük var. Yani bir adam kendi eşini kaçırtarak onun babasından para çalmaya çalışıyor. Ve bu gerçekleşirken masum insanlar ölüyorlar. Ve o ölüm sahneleri mesela çok seri bir şekilde görüyoruz. Çaresizce onların öldüklerini görüyoruz. Mesela ben özellikle bu araba kaza yaptıktan sonrasında kaçmaya çalışan adamın ya da arabanın içerisinde mahsur kalıp da öldürülen o kadını mesela gerçekten çok üzüldüm çünkü çaresizce bir ölümdü. Çok alakası. Sadece oraya yoldan geçtiği için bunu verdi. Yani buradaki bu kötülüğü bize böyle yalın bir şekilde, çok iyi bir şekilde veriyor. Fakat öbür tarafta hayat olan bir şekilde devam ediyormuşçasına bir hissiyat uyandırıyor. Bence yönetmenlerin başarısı bu noktada bu gibi geliyor bana.
Ben de şöyle bir katkı yapmak istiyorum bu basitlikle ilgili. Filmin başında bahsettiğimiz o film gerçek olaylardan esinlenilmiştir gibi bir ibare var. Yani aslında bu arada tabii gerçek değil, kurgu. Burada da şöyle bir şey var sanırım. Gerçek hayat aslında bu kadar saçma <laughs> gibi bir şey de olabilir belki. Hani dediğiniz gibi film çok basit ve basitlik, o ölümler basit, çok basit gerçekleşiyor. Sonra yakalanmalar çok basit gerçekleşiyor. Tesadüfler bir anda oluyor, bitiyor. Mesela karşılaşmalar, olaylar bir anda basitçe meydana geliyor. Ama siz bunu hiç yadırgamıyorsunuz filmi izlerken. Neden yadırgamıyorsunuz? Çünkü filmin başında gerçek hayattan esinlenilmiştir ibaresini gördünüz. Aa, hakikaten lan böyle tesadüfler oluyor. Böyle saçma basit şeyler oluyor. Basitçe böyle insanların hayatı yok oluyor, gidiyor gibi düşünüyorsunuz. Yani filmin sonundaki o polis otosundaki o konuşma olayın basitliğini, saçmalığını bence çok güzel özetliyor diyeyim. Hani basitlik açısından, basitlik tarafından böyle bir yorum getirebilirim.
Evet, bir de siz konuşurken fark ettim Gözlüklü Bey. Şöyle bir durum vardı bizim bu kaçıran karakterler için. Hatırlıyorsanız bir otoparka giriyor, sadece gir çık yapıyor fakat bu sebepten ötürü para talep edildiği için kendince bir isyanda bulunuyor. İşte otoriteyi zannediyorsun kendinde mi? Bir tane üniforma var diye bütün her şeye karar verebileceğini zannediyorsun tarzında diye. Yani çok derinlikli bir eleştiri değil belki ama daha sonrasında benzer bir durumda karşı karşıya kalıyor ve oradaki adam aslında itiraz etmiyor. Kapıyı çok rahat açabilir ya da kapıyı kırıp çıkabilir. Fakat o adamı öldürüyor. Neden? Arada ne fark var diye düşündüğümde şöyle bir şey var. Sanırım hani battı balık yan gider <laughs> şeklinde özetlenebilecek bir vaziyet. Daha öncesinde korumak istediği, muhafaza etmek istediği bir düzen var. Fakat o esnada zaten yaralanmış bir başka adamı vurmuş, öldürmüş. Birisini daha vurmak çok da problem olmayacak onun için gibi. Galiba hayatta da bu şekilde ki gerçekliği çok iyi vermiş bu noktada film. Bir noktadan sonrasında artık daha fazla kötülük yapmak ya da suç işlemek önemsizleşebiliyor. Ve şunu çok rahat görüyoruz. İnsanlar aslında kötülük ve yapmak, suç işleme konusunda çok meyilliler. Bunun önüne geçen bazı görünmez engellerimiz var. Eğer o engelleri kaldırdığımız bir ortam içerisine girersek çok rahat bir şekilde kötülüğümüzü dışa vurabiliyoruz gibi birçok filme değinilen fakat burada açıkça gösterilen bir olay var diyebilirim.
Ben şöyle katkı yapayım.
Burada felsefi olarak ufak bir şey söyleyeceğim de felsefi olarak hani kötülük problemi ele alınmış diyebiliriz.
Ha, pardon.
Belki birazcık altyapı açısından incelemek gerekirse filmi. Aslında kötülüğün de çok zor bir şey olmadığını bir yandan görebiliyoruz gibi geliyor bana. Çünkü en basit sahnede bile normalde bunlar giderlerken kız kadını kaçırdıktan sonrasında polis memuruna hallederim diyor ben. Ondan sonrasında işte adam normal konuşurken çat diye öldürüyor. Yani 2 saniyelik iş, kötülük için çok büyük bir altyapıya ya da büyük bir cesarete gerek yok manasında böyle bir unsur da veriyor. Aralarında ince bir çizgi var anlamında bir şey de sunuyor olabilir. Basitlikten kasıt böyle bir şeyi sunuyor olabilir. Basitliğiyle beraber çok derin anlam ya da büyük şeyleri anlatmak açısından bu noktada yaklaşabiliriz filme diye düşünüyorum ben.
Ben burada şey katayım. Gözlüklü arkadaşımız hayatın içinden dedi ya. Şöyle bu film gerçek hikaye olmasa da komşusunu işte ağaç şeyine atıyordu ya. Daha doğrusu şey iş ortağını ağaç parçalama yerinde öldürüyordu mesela. O bir gerçek olaymış. Onun dışında galiba bu araba dolandırıcılığı gerçek olaymış. Bu adam diyordu ya 350 bin dolar hani bana gönder işte plakaları alayım falan gibisine. O olay gerçekmiş. Hani farklı farklı gerçi mesela şeyde o kaplamalı adama yanlış satmış ya mesela, daha doğrusu kaplamalı koltuk istememesine rağmen adam öyle satmış. O olay mesela bu bizim Coen biraderlerden birinin başına gelmiş.
Böyle farklı farklı gerçekleşen olayları tek bir olayda toplamış. O yüzden de hani gerçek bir hikaye gibi hissettiriyor olabilir bize. O hissi, o gerçekliği böyle yaratmış olabilir. Bunun dışında eğer sizin katacağınız bir şey yoksa ben biraz şeylere girmek istiyorum. Ya bu filmin ana şeylerinden biri kamera açısı dedik ya. Ya film çok temel bir film. Neden? Bu filmin içeriği diyalogla alakalı. Yani dikkat edersen hep böyle karşılıklı bir diyalog kurma şeyi vardı ve çok böyle seni böyle havada bırakan böyle değişik konuşmalar oluyor. Mesela o şey adam aramış ya işte diyor işte gölevinin orada falan gibisine bir arada konuşma vardı. Çok böyle değişik hissettiriyor. Bir yere de bağlanmıyor. Hani ne bir şey hikayeyi etkiliyor, ne olay. Polis geliyor, dinliyor, peki diyor, gidiyor mesela. Bu tarz bir diyalog iletişimlerini çok göstermiş. Peki bunu nasıl yapmış? Mesela şey karakterini, bizim polis karakterini eşiyle hep bir arada gösteriyor. Hiçbir sahnede onu tek başına göstermiyor mesela. Hep böyle eşinin olduğu yerde hep ikisi aynı karede. Ama mesela bizim o dolandırıcı araba işte eşiyle ilgilenen satıcımız, o da zaten Shameless'taki adam. Hani Frank başrollerden biri, oradan hep aklıma o geliyor. Frank diyesim geliyor adama. Şimdi o adamın mesela çekildiği bütün sahneler diyalogta tek başına. Şöyle oluyor mesela, işte polis konuşurken işte şeyin, o bizim satıcının omuzundan çekiliyor. Yani o karede o silüet olarak da olsa o adam var ve işte bizim polis var. Ama mesela bizim o satıcı konuşurken polis sahne şeyden alıyor, kameradan. O adamı tek başına koyuyor. Bu ne demek oluyor? Yani bu adam bir yalnızlık içerisinde. Yani diğerleriyle iletişimi eksik ve hiç kimse tarafından tam bir şey almıyor. Özellikle onun mesela kayınpederi konuşurken hiçbir şekilde suratına bile bakmıyor. Kaç sahnede hep böyle ona bakmadan konuşuyor. Sadece kayınpederi değil, diğer insanlar da arkasındayken konuşuyor. Yüzüne bakmadan konuşuyor. O Jerry karakterini, ismini şimdi hatırladım. Jerry karakterini kimse ciddiye almıyor. Öyle mesela bir sahneyi görüntüyle size bunu hissettirecek şekilde yapıyor. Dediğim gibi bu kare kare şeyine dikkat ederseniz, ki ben bunu filmden önce bilmiyordum açıkçası. Araştırınca öğrendim. Çok daha film böyle oturdu. Bu filmi de keşke mesela Coen biraderlerin filmi bence önceden böyle şeylerini araştırıp öyle izlenmesi gerekiyor. Daha çok anlam katacağını düşünüyorum. Ya da ikinci kez izlenmesi gerekiyor. Çünkü bazı böyle nüansları yakalayamadınız mı filmde böyle bazı şeyler eksik kalabiliyor. Bu onları kapatan şeylerden oluyor. Yani filmi bu açıdan baktığında sana ne anlatmak istiyorsa bunu sadece kamera çekimiyle, yakın çekim, kamerada kim var, diyalog nasıl gerçekleşiyor, çok temel, basit bir şekilde bize sunmuş. Bunu da böyle anlatmış olayım.
Yine bir basitlik kelimesi duydum orada bir. <laughs> Yalın basitlik. Sanırım bu filmin özünde bunu çok hissettik.
Bu filmin editinginde hatta Oscar'a da aday olmuş galiba. Editing'de aday. Editing adayı da filmde şey diye geçiyor. Roderick Janes. Bunu zaten IMDb'den de okuyabilirler. Bu aslında şeymiş. Bir takma isim. Bizim Coen biraderlerin kendisiymiş. Aslında filmin editini kendileri yapıyormuş. Ama filmin, yani bilmiyorum neden öyle bir şeyin içine gitmişler. Filmin şeyinde akan şeyde editör olarak işte Roderick Jaynes yazmışlar. Oscar adayı olarak da Roderick Jaynes ismi varmış mesela. Eğer diyor işte o video hazırlayan adam kazansaydı acaba kim çıkacaktı ödülü almaya merak ettim falan demiş. Aynı şekilde bir film daha içinde aynı şey olmuş. Adamlar böyle bir şeyle kendi ismini kullanmadan da aday olmuş. Öyle de bir ekstra bilgi onu vermiş olayım.
Yani filmin aslında her şeyini yapmış bu <laughs> adamlar. Yazmış, yönetmiş, kurgusunu yapmış. Zaten film düşük bütçeli bir film. Yani düşük bütçeli derken 7 milyon.
Evet, bayağı düşük. Ve bir de bazı şeyler de çok zorlanmışlar. Onlar da ekstra bilgi olarak vereyim. Şanssızlığına filmin çekildiği şeyde, eyalette en sıcak kışlardan biriymiş. Öyle olduğu için çok fazla kar yokmuş. Bazı sahneler, özellikle otopark sahnesinden bahsettiniz ya. Sadece otoparkta kar var. Etrafında hiç kar yok mesela o sahnede. Onun için gece boyu kar dökmüşler mesela o sahneyi çekebilmek için. Ve tekrar çekmemek için de bayağı uğraşmışlar yani. Çünkü bozuldu mu izler falan tekrar yapması bayağı uğraştırıyormuş. O yönden bazı noktaları, bazı sahneleri daha böyle kuzeyde çekmişler başka bölgelerde.
61 milyonla kazanmışlar canım. Şimdi adamlar karşılığını almışlar. Hani tamam bir emek var ama yani boş çıkmamışlar. Onu da söylemek lazım.
Yani zaten çok başarılı bir film. Yani ona bir şey diyemeyiz. Gayet güzel, başarılı, izleyiciyi çekebilmiş bir film. Sanırım söyleyeceklerimiz bu kadar diye düşünüyorum.
Ben şunu söylemek istiyorum, ona çok değinmedik de. Bu kadını kaçıracakları sahnede kadın normalde duş perdesinde sarılıyordu. Ondan sonrasında düşüyor falan ya. İşte Coen kardeşler dediğim o sahnelerden biriydi o. Onu özellikle belirtmek istiyorum notlamadan öncesinde. Yani ben orada hani öldü zannettim hatta. Ölseydi daha da böyle absürt olurdu. Hani ölüsünden para isteyecekler falan gibi bir izlenim edinmiştim ama biraz hayat tutup devam ettirmişler. Ama biraz daha hayat tutuyorlar. Çok fazla değil, onu da söyleyelim.
Hakikaten o sahnede ben de eğlenmiştim diyor ve artık yeter, puanlamaya geçiyorum. Evet arkadaşlar, 96 yapımı bu güzide eseri 652 bin kişi oylamış IMDb'de, 8.1 puan vermişler ve Metascore'da ise 85 puan almış.
O zaman klasik ben girişimi yapayım. Ben dediğim gibi Coen biraderlerin filmlerinde biraz zorlanıyorum. Yani şöyle zorlanıyorum. Nereye koyacağımı bilemiyorum dedim ya. Anlam mı aramam gerekiyor? Bir mesaj mı, kurgu mu, sinematografi mi? Bazı şeyler bende şey kalıyor. Böyle havada kalıyor. Ya adamların yaptığı iş çok başarılı zaten. Hani aldığı ödüllerden, adaylıklardan, her şeyden belli. O konuda diyebileceğim hiçbir şey yok. Özellikle bu filmi izlerken de keyif aldığım sahneler de oldu. Filmin süresi falan da öyle hiç sıkıcı falan değil. Film ama dediğim gibi bazı şeyler bende havada kaldığı için bağlantı kuramadığım yerler oldu, karakterler oldu.
O yüzden ben biraz puan kırarak 8 puan veriyorum. Hani yine kötü puan değil ama çok yüksek veremedim açıkçası içten gelerek.
Ben de hemen iki cümleyle özetleyeyim. Ben açıkçası filmin sadeliği hoşuma gitti. 1,5 saat olmasına bayıldım. Yani 2 saat olunca özellikle drama filmleri uzayabiliyor. Biraz izleyiciyi bu noktada koparabiliyor. O yüzden 1,5 saat olduğunu görünce bir şevkle başlamıştım. Güzel bir şekilde onu da sundu. Seyir keyfi de vardı. Hani hafif bir akıcılığı vardı. Tamam, böyle muazzam bir şekilde kendisine bağlıyor diyemeyeceğim film ama oyunculuklar güzel yerindeydi. Tiplemeler zaten bence Coen kardeşlerin özellikle dikkat ettiği kavramlardan bir tanesi. Her birisinin ayrı güzel bir atmosferi vardı. Bence filmindeki psikopatın altyapısını buradaki o gangster adamdan oluşturmuşlar diye düşünüyorum. Benim şahsi kanaatim öyle bir durum. Genel itibariyle ama böyle muazzam etkilendim, harika bir film diyebileceğimiz bir durum olmuyor. Kekliğin dediği gibi Coen kardeşler filmleri değişik bir etki uyandırıyor. Ben de 8 puan veriyorum bu açıdan.
Evet, çok fazla yorum yapamayacağım. Neden? Çünkü film çok katmanlı olmadığı için aslında üzerine değinebileceğim anlamsal metinler çok fazla yok. Benim de çok fazla konuşmayı beceremediğim noktaya gelmiş oluyoruz böyle bir durumda. Ama filmdeki sahneler, karakterler, tipler sizlerin değinmiş olduğu gibi ben çok başarılı. Farklı bir tarzı olduğu kesinlikle bariz ve akıcı bir film. Yani 1990'lı yıllarda çekilmiş bir film olmasına karşılık böyle sanki nasıl diyeyim günümüze aitmişçesine çok fazla bir farklılık söz konusu değil ve çok hızlı ilerliyor. Ben çok keyif alarak izledim. 8 puan vermekle mutlu oluyorum.
Evet, filmde size katılarak çok eğlendim. Yani ben de hakikaten ne diyeceğim bilemedim. Yani film akıyor, güzel ve yani basitlik üzerine kurulu. Yani böyle size müthiş karmaşık bir şey sunmuyor. Bu açıdan bence biraz da şaşırtıyor. Yani hani çok karmaşık felsefi diyaloglar ya da çok böyle üst düzey bir metafor yok bu filmde. Haliyle bir dumura mı uğruyoruz? Coen kardeşler böyle yapmaz mı diyoruz acaba? Hani böyle bir algıdan ötürü mü böyle bir hayrete, şaşkınlığa düşüyoruz tam bilemiyorum. Ama ben filmde bayağı eğlendim. Yani neden böyle oldu bilmiyorum. Ben o yüzden sizden bir tık puanı yükseltip 8,5 puan veriyorum arkadaşlar.
Ortalamamız 8.1 oldu.
Hayırlı olsun. Bir kış filmini daha bitirdik. Önümüzdeki kış filmlerine bakacağız. Yine güzel filmler, hoş filmler, kült filmler, tatlı filmler seçtik. Bizi yine dinleyin. Her pazar yine buradayız. Kendinize iyi bakın.
Evet yani açıkçası hani film kötü falan değil. İzlediğime memnunum. İyi ki izlemişim. Sadece belli bir aşamaya aşamadığını düşündüğümüz için böyle dedik. Onun dışında film çok güzel ve kış filmi tadında gerçekten izlenebilecek film. İzlemeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Sanatla kalın.
Kahvelerinizi alıp izleyebileceğiniz güzel bir filmle sizlerle beraberdik. Ben de herkese sanatta kalmasını dileyerek iyi kışlar diliyorum.
Sanatla kalın.